Dark Light kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugün Emre yok yanımda. Need for Speed Undercover oynuyoruz. <clears throat> Ay, az önce de Outlast'i çektik arkadaşlar. Altımıza sıçtık Emre'yle. 110 FPS alıyor. Ya hadi başla ya. Sonra video uzun olacak, renderla falan filan. Oo, uçak şey. Sanırım burada araba kullanacağız. Şu arabayı. Nissan. Of. Arabaya bak be. Of, süper kullanıyorum ya. İstanbul Maslak yoluna benziyor. Ne oldu? Ya hiç güzel yapamadım polislerden kaçmayı.
Kısa bak cillop gibi. Gerçek insan mı lan bu? Evet. Aha Emre geldi arkadaşlar.
Bu ne lan?
Undercover.
Gerçek insan gibi lan bunlar.
Gerçek insan çünkü. Ya ellerim yapış yapış.
Yapacak şunu. Sula.
Ha. Ay. Kıza bak cillop gibi arkadaşlar. Hadi geç şurayı ya. Vay, bu arabayı mı hediye ediyorsunuz? O ne lan? Ne ses o? Lan ne el kol hareket yapıyorum? Bilgisayar sallanıyor.
Sana yapmam oğlum. Niye yarış yapmıyorum lan?
Bilmiyorum.
Tabi burada. Yarış mı yapacağım? Ha?
Evet, aynen. Altta yazıyormuş, görmedim. Oy. Aha. Forza en güzelmiş ya. Hepsini geçerim abi ben bu arada. Adımız da oyuncu. Ben Dark Light koydum ismimi. Uy bak ben ne demiştim. Abi bir tane bile abonemiz yok. Allah'ını seven bir abone olsun bize ya.
<laughs>
Ciddiyim bakın, lütfen abone olun ya.
İzliyorsunuz abone olmuyorsunuz bak. Öyle kötü bak.
Ya o değil de Agario normal sayfadan silinmiş ya. Videolardan izleyebilirsiniz Agario. Bununla cezalı Agario oynadık. Tabii ki ikimiz de yedik. Ben dayanamadım, yedim.
Of, müthiş kayıyor.
Mülke zarar verince 100 lira alıyorum lan.
Ha.
Daha yeni çarptın ya.
Hı.
100 lira aldım lan. Ama ağaca falan çarpacağım.
Param gidiyor oğlum. Gelmesi için yeşil olması lazım.
Ha. Kırmızı gidiyor mu böyle? La get yo.
Bilmiyorum ki, ilk defa oynuyorum Undercover. Böyle bir oyun olduğunu bile zor, ilk defa gördüm ha. Bunlarla ne oluyor? Şey yok mu lan? Nos.
Kazandık.
Bu ne ya? Hiç beğenmedim bu oyunu. Daha da oynamam. İlk ve son bölüm. Şarjdan çıktı. Olamaz. Şu araba Mazda çok güzel. Baksan geçiyorlar. Mazda'yı geçti abiniz. Birinci Volkswagen'se hep geçerim ben onu. Ya oynayamadım bu el ya. Ben bunları fark atabileceğimi hiç sanmıyorum. Yollar feci kayıyor. İki tur oynayacağız. Dördü
Aha adam yetişti lan.
virajlarda o beni alır. Ama hızlanmada alamaz. Al bak geçer de birazdan. Ama hızlanmada alamaz.
Hızlanmada ona kesin fark atarım. Arabaya çarpacağım.
Çarp ve kaç. Oo. Lan Toros geçti bizi.
Ya al işte.
Adam birinci oldu lan.
Volkswagen'i gördün mü? Beni geçiyor. Abi tabi onun altındaki arabaya bak, bizim altımızdaki arabaya bak. Doğru değil mi? Ama adam süremiyor ki. Oo, gördün değil mi nasıl geçti? Kesin herkes bana sövüyordur. Her neyse. İğrenç bir video çektik biliyoruz. Bu videonun daha sonuna gelelim. Asla seri yapmam ben bunu. Belki Need for Speed Shift'le yaparım. Her neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız.
Ah böyle. <laughs> Beni çekmedi zaten kamera. Hep böyle buraya çekti. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.